Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Aliye'nin Çiçekler Dünyası kanalından sevgiler, selamlar gönderiyorum. Bugün ne yapacağım ben? Bugün bu sukulentlerden boyları uzadı. Bunlardan şu saksıma bunları alıp tabii ki atacağım. Dikimler yapacağım sevgili dostlarım. Bu arada nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Şöyle bu perle kızlar diyorum ya, sağlıklı sıhhatli oldukları için büyüdükleri zaman aşağı aşağı sarkıyor dostlar. Ben de bunlardan biraz bakımlar yapmak düşünüyorum. Mesela şunu şuradan kesip Bismillah deyip, aslında üzülüyorum da kıyamıyorum ama bıçak da kesmiyor, çok kalın. Bu güzel perlemi buradan budadım. Yine bunu da aynı şekilde canım kızlarım, üzülüyorum ama sizlerin güzel görünmeleri için kesmem gerekiyor. Ay ay gitti. Bakın sevgili dostlar, bu perleler çok sağlıklılar. Görüyor musunuz? Bunlar büyüdüğü zaman sağlıklı oldukları için şuralarından alıyorum. Bunu da aynı şekilde bunu çıkartmak istiyorum. Çili. Tabii ki bunları çıkartmak istiyorum. Köklerine bakar mısın? Ne kadar sağlıklı, nasıl sağlıklılar. Sevgili dostlar, bunlar gölgede olduğu için uzamışlar. Bu bitkiler güneşi seven bitkiler diyorum ya. Çıkarıp bunları bakımlarını yapmak istiyorum.
Şöyle toprağımı. Bunlar bakın dostlar, kendi yaptığım topraklarım. Nasıl sağlıklılar. Torflu torflu olmuşlar. Şöyle havalandırıyorum. Biraz şöyle, çok kuru olduğu için suyunu veriyorum. Bu şöyle yuvarlak leğen gibi büyük saksı. Bunu ben şimdi dikimini yapacağım. Bakar mısınız nasıl sağlıklılar dostlarım. Şu yapraklarını alıyorum. Şöyle bir tarafı bir tarafa alıyorum. Şuraların çatlamaması için. Tabii ki tek başıma olduğum için elimde telle zorlanıyorum. Hiç bu işler sanıldığı gibi kolay bir işler değil. Gerçekten değil. Bunlardan da çok güzel bebek sukulentler olur. Biraz daha bunu ben kesmek istiyorum. Bakın dostlar, şimdiki bunu bu yapraklarının çürümemesi için kopartıyorum. Nasıl sağlıklılar. Bunu bu kadar aldım. Bismillah deyip buraya şu ortasına oturtuyorum. Çünkü neden ortasına koyuyorum? Bunun güzelce büyümesini için. Hafifçe ben bunu suladım dostlar. Şöyle.
Bunu hafif suladığım için çok su koymayacağım. Bu buna kafi. Çok su koyarsam çok güzel oldu saksımda. Çok sağlıklı, rahat büyüyecek. Eğrim büğrüm olan şeyleri bunu da aynı şekilde yapacağım. Hatta bunları da şöyle bebek olmaları için buralara koyuyorum. Bunu benim bir arkadaşım söyledi. Buradan selamlar gönderiyorum. Bu çiçeğin adı sukulenti, kaşıkçı sukulentiymiş. Kaşığa benzediği için. Devren Fırtına Beyefendi benim kanalımı ailesiyle beraber izliyormuş. Buradan çok selamlar, sevgiler gönderiyorum. Devren Fırtına Bey, onun da çok güzel kanalı var. Şarkı kanalı, türkü kanalı. Dostlarım, sizlere tavsiye ederim. Ailesine buradan çok selamlar, sevgiler gönderiyorum. Tabii ki beni izleyen bütün dostlarıma selamlar, sevgiler. Babaannesi, annesi benim kanalımı, videolarımı hiç kaçırmadan izliyorlar. Onlardan Allah razı olsun. Kastamonu'dan ayrıca selamlar gönderiyorum o kardeşimize. Tabii ki buradan beni izleyen bütün dostlara selamlar olsun. Bakın dostlar, bunlar kökleri. Şimdi yine aynı şekilde bunun da buralarından yapraklarını alacağım. Sevgili dostlarım, kanalım bir ara durdu. Çok üzüldüm. Bunu da şimdi sırası gelmişken söyleyeyim. Gerçekten çok üzüldüm. Buraya ben çok emek verdim. Bu kanal işleri zor. Hiç de sanıldığı gibi kolay değil. Bir yerlere işte uğraştım. YouTube'a sağ olsun kanalım tekrardan açıldı. Çok mutlu oldum. 3 senedir emek veriyorum. Dostlar, şöyle buraya girip sizlerle sohbet etmek bana gerçekten iyi geliyor. Bu güzel hobimi, bilgilerimi sizlere paylaşıyorum. Elimden geldiği kadar doğal bilgiler paylaşıyorum. Pahalı pahalı bilgiler paylaşmıyorum. Çünkü bitkilerimi ben doğal yetiştirdiğim için Şuradan bunu da şöyle. Bunu neyi yapıyorum? Bunları rahat olmaları için yine burayı da şöyle suyunu veriyorum. Diyorum ya, ben kendi topraklarım olduğu için sağlıklı. Ben asla topraklarımı atmıyorum. Görüyorsunuz. Solucan, börtü, böcek asla olmuyor dostlar. Şöyle havalandırıyorum.
Ay.
Ah sevgili dostlarım bak. Bu arada benim torun sesini çıkartma canım. Bacağı burkuldu. Bugün ikinci günümüz.
3.
Üçüncü günümüz yanımda. Tabii ki konuşmasına izin vermiyorum. Neden vermiyorum? YouTube ceza veriyor. O yüzden. Kızım Kur'an kursuna gidiyordu. Oradan gelince dışa oynamaya gitti. Oynarken bacağı bir tarafa dönmüş. Şimdi şu anda bacağı alçıda. Kızımın Allah şifa versin. Sizlerin dualarınızı bekliyoruz. Lütfen dostlarım. Bakın dostlarım. Şöyle bastırıyorum. Bu iki tane sukulentimin gençleştirdim. Daha da sağlıklı, sıhhatli olacaklar. Sıra buna geldi. Bunu da aynı şekilde keseceğim. Buradaki bitkime ezan okunuyor. Mübarek saatler. Sevgili dostlarım, lütfen sizden ricam. Benim kanal yeniden başladı. Bana destek verirseniz çok memnun olurum. Gerçekten kanalım yeniden devam etmeye başladı. Lütfen beğeni ve izlemelerinizi esirgemeyin dostlarım. Teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar lütfen benim kanalıma da abone olun. Sonra da abonem kalacağım yayın açmak için.
Yine bunu da aynı şekilde yapıyorum. Bunları neden yapıyorum dostlar? Bu işe yeni başlayan dostlar olur. Bu bitkiler seviliyor. Düzgün bilgiler diyorum ya, hep düzgün bilgiler veriyorum. Şuradan bunu da Bismillah deyip kesiyorum. Şöyle.
Bunu da dikimini yaptım. Buraları toparlayıp geliyorum. Sevgili dostlarım, 3 tane perle kızımı diktim. Biri bu, biri bu, biri orada. Şurada kalanları tabii ki bunlar çöpe gidecek. Şöyle isteyen olursa gönderme yapabilirim. Bunlardan bir sürü üretimler olur. Yaprakları çok sağlıklı. Gerçekten şöyle gösteriyorum sizlere. Bu perlelerin dikimi oldu. Yine buradakiler. Burası çok sıcak Kastamonu. Elimi almışken bunları da suyunu veriyorum. Buradaki kırasulyam. Bakın dostlar, bunu az önce gördüm. Bu da burada yaprağı düşmüş. Orada bebek oluşmuş. Bitkiler, sukulentler diyorum ya, betli bereketli bitkiler. Bunların her şeklinden çoğaltma oluyor. Mesela bunu ben istesem burasından kesebilirim. Çoğaltmak amaçlı. Ama tabii ki ben çoğaltmak istemediğim için. Yine bu da kelle alma. Tabii ki ben şimdi burasını hepsini sulamayacağım. Bir anda sulamak zor. Bu güzelliklerinden. Şöyle sevgili dostlar. Sevgili dostlarım, kanalıma abone olmak ücretsizdir. Lütfen beğeni ve abone olmadan izlenme olmasın dostlarım. Beğeni ve abone olmadan izlenme olursa bizlere hiçbir faydası olmuyor. İnşallah kanalım düzene girer sizlerin sayesinde. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu güzelliklerinden. Bakın dostlar. Bunları ben demin neden kestim? Böyle aşağı aşağı bunlar kendini taşıyamaz hale geldi. O yüzden kestim. Tabii ki onlar tutuna kadar biraz uğraşacaklar. Kolay değil. Aslında bunları da etmem gerekiyor ama bunlara kıyamadım. Dursun. Şöyle. Böyle de çok güzel oluyor. Bunları ben böyle dik durmaslarını istedim. O yüzden alt köklerini kestim. Daha da gençleşme. Bunun adı çiçeklerinizi, sukulentlerinizi gençleşme deniliyor. Şöyle. Bakın dostlar. Nasıl maşallah sağlıklı sağlıklılar.
Buradaki krasülyalar, diğer isimleri para ağacı, çok sağlıklılar, sıhhatliler, bütün bitkilerim için diyorum. Buradaki de bunlar da sukulentler. Benim balkon diyorum sukulent türü. Dostlar, her bitkinin kendine göre güzellikleri vardır. Sedum palmariler, çok güzel bitkiler, sedumlar. Yakından gösteriyorum. İsteyen olursa da gönderme yapabilirim. Yakut kolyesi. Çok suyu seven bitki. Susuzluğa hiç dayanamıyor bitki dostlar. Şöyle. Bunlar da çok güzel. Opuntia ailesi. Şöyle gidiyorum. Hoyalar. Taze taze yapraklarını buralarından. Bu kaktüs de aldı başını gidiyor. Gerçekten gidiyor. Buraya ağaç tutturdum. Buraya da lastik tukayla açması için baş yukarı gidiyor. Bitkiler çok. Yine burada buralarından toprağa koyuyorsunuz. Bebek sukulentler oluyor. Kurdele çiçeğim. Şuralarından küçük küçük çiçeklerini açtı ama kurumuş artık. Buralarından yavruları oluyor bir sürü. Bir tanesi burada. Bitkiler tabii ki. Ama şimdi bu sıcakta bitkileri ben çoğunlukla mutfakta elime geçen suları bitkilerime koyuyorum. Bitki çok. Gerçekten çok bitki. Bu sıcakta bitkiler susuzluğa dayanma imkanı yok dostlar. Yine bu da tepesi kesilen perle kızım. O da orada tuttu. Aloe veralar. Şirep kulağım. Buradakiler kelebek çiçekleri, diğer ismi uyku çiçekleri. Buraya gölgeye koydum. Buraya balkonu gölgeyi sevdiler. Çok da güzel olacaklar inşallah. Sevgili dostlar, çok teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle.